Efendim mümkünse size hususi bir sual sormak istiyorum. Hulusi Efendi ile daha fazla teşrik mesainiz olmasına rağmen Mehmet Feyzi Efendi'yi kendinize mürşit kabul etmenizin sebebi nedir? Bu mürşitlik meselesinde akıl saf dışıdır. Tedbir de saf dışıdır. Mürşitlik meselesinde akıl saf dışıdır. Tedbir de saf dışıdır. Kalp bahse konudur. Kalbin kabulü bahse konudur. Hatta bu meselede ilk görüş bahse konudur. İlk, ilk nazar bahse konudur. Hulusi Bey'in üstadı te, üstad kabul etmesinde de ilk nazar bakmış, Allah'ım ben bu zatı kendime mürşit kabul ettim. Dünyayı uhrevi. Şan-ı uluhiyetine ne layıksa bana onu yap. Dünyası cennetse cennet, cehennemse cehennem. Dikkat et yani. Cennet için intisap etmiyor. Dikkat et. Kalp intisap et diyor. Bende de aynı vaziyet oldu. Kalp hadisesidir. Tercih akli değildir yani. Tercih akli değildir.